Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kümesimize yine geldik. Kuşlarımızın yemi ve suyu ve vitamini, mineral, mineral bitmişti. Onlara aldım geldim. Arkadaşlar bu, bu yemi kullanıyorum. Bu karışık. Suyu da getirdik ya zaten. Bir de bu taşı kullanıyorum arkadaşlar. Bu şey, bu çok... Geçen bir tane aldım, onu beğenmediler. O kum gibiydi, onu beğenmediler. Şimdi açılmıyor, bantladı. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bak bu kırmızı var ya. Bak bunu çok seviyorlar. Bunu çok seviyorlar. Biz şimdi ben bunları alayım. Kümese doğru gidelim. İşte böyle kuşlara hizmet yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kümese geldik. Kuşlar da ta çarpınıyor içeride. Dün yem de bitmişti. Şimdi şimdi bunu çıkaralım. Suyu, su mu hepsi bitmiş. Bunu çıkaralım. Yemimizi buraya dökelim. Ya benim burada bir şeyim olacaksa da. Neyse. Bu kutu da iyi denk geldi arkadaşlar. Bunu da bir arkadaştan aldım. Lazım değilmiş. Geçen gözüm çarptı. Bak. Bu böyle. Bunu doldurduk. Bu böyle dursun. Ve buraya da beyaz taşı almıştım. Beyaz taş da yemiyorlar ya, hoşuma gitmedi. Şimdi bundan bir tane, sadece bir tane vereceğim, bir tane kadar. Bunu acayip seviyorlar. Bakın şimdi bunu nasıl yerler. İki tane mi kırayım, ne yapayım aslında ya? Ben iki tane kırayım çünkü bunu çoktandır yemiyorlar. Bak bu çok güzel. Geçen o, diğerini aldım. Taş gibiydi ya. Zorla kırdım. Bu güzel. Bunu yesin. Çünkü hep dışarıya salmıyoruz arkadaşlar kuşları. Böyle içeride iyi oluyor. Onların yemlerini de değiştireceğim hepsini. Hepsi. Bakın arkadaşlar. Yemlerini de doldurdum. Çünkü hep gidip gelmediğimiz için kuşların yemini böyle bol veriyorum. Bunu da doldurduk. Ondan sonra bu yemi de şu yavruların önüne atalım. Buraya atalım. Boşuna gitmesin, ziyan olmaz. İnşallah açılır.
Bunlar fıstıklar, ne yapıyorsunuz? Bunların suyunu da değiştireyim arkadaşlar. Bunların suyunu da değiştireyim. O kapıyı kapatayım, bunlar çıkmazsa. Bunu da bir temizleyelim. Hey. Ben şimdi buna biraz da dezenfektan inşallah vardır, onu dökeceğim. Çünkü bunu yapıyorum arkadaşlar. Yem yediklerinde hepsi şeye gidiyor, ızgara altına gidiyor. Yazık oluyor. Heh, bunu da böyle temizledik. Şimdi ne yapıyoruz? Neyse bir yemlerini vermeyelim, kuşlar bir dışarıya çıksın. Bunları bir buraya verelim. Ya da şey yapalım, bir dur. Bu suyu da değiştirelim. Vitamin. Arkadaşlar bu arada bu vitamini de kendim yaptım kuşlara. Sarımsak, limon, maydanoz. Ne ararsanız içinde var. Ne ararsanız içinde var. Suyu da değiştirelim. Bak. Aslında bunu şeyle. Onun adı ne? Ozon mu? Ne o? Onunla yıkamamız lazım da. Bak su. Şey kirlenmiş. Çamaşır suyu, çamaşır suyu arkadaşlar. Aslında normal çamaşır suyuyla yıkamamız lazım. Neyse. Gelecek sefer de onu yaparız inşallah. Aha. Bunu da bir yıkayalım. Kuşlarımız hasta olmasın arkadaşlar. Onlara da güzel bir şekilde bakım yapıyoruz inşallah. Elimizden geleni yapıyoruz. Suyunu dolduralım şimdi. Yemimiz geldi. Bakın arkadaşlar. iki üç günde bir böyle taze suyu veriyorum. Kuşların sağlığı için de güzel. Şimdi de kendim yaptığım karışımı biraz içine döküyorum. Bu güzel oluyor. Sarımsak ne ararsanız var. Bal var, pekmez var. Tamam, o onlara yeterli arkadaşlar. Şimdi de bunu da hazırladık. Bunu da kapatalım. Kuşlarımızı bırakalım.
Bu da tamam. Ha, bu ıslanmasın. Bunlar hepsi burada bir dursun. Bunu bir almayacağım burada. Bakalım ne yapacaklar. Hı. Kapıyı açalım. Kuşlar bir çıksın. Elimiz, elimizde yıkayalım. Evet arkadaşlar, kümesin kapısını açtık. Kuşlarımız bir uçmayın lan, uçmayın. Şimdi atmaca gelecek. Çoktandır vitaminleri de bitmiş. Vitaminleri bitmiş. Hadi şunlar da bir çıksın. Vitamin de çoktandır bitmiş. Onlar da bir gelsin. Bak bu taşı çok seviyorlar. Bu taş var ya. Bu taşı çok seviyorlar. Bak bunu çok seviyorlar. Biz bunu geri, ben bunu şeye götüreyim. Arabaya götüreyim. Ha, şimdi biz ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, bunu bunun içine koyuyorum böyle. Bunun içine koyuyorum böyle. Yere dökmesinler. Çünkü ızgaranın altına gidiyor, yazık oluyor. Aha. Şimdi bunlara biraz da bakın arkadaşlar. Bu taşı da veriyorum. Bunu çok seviyorlar. Aslında biraz buraya dökün ben. Bakalım. Kuşlar sonra bir buraya getirelim, ne yapacaklar. Bunu da koyduk arkadaşlar. Suyumuz nerede? Suyumuzu da getirelim. Haftaya da inşallah bu kümesi bir tertemiz yapayım. Ha, o da bitti. Puh, bu kalkmıyor. Bu da gitti. Bunu arabaya götüreceğim çünkü şey yaparlar, kirletiyorlar. Hı. O da gitti. Ama elimizi yıkayalım. Bizim işimiz bitti. Evet arkadaşlar. Fazla da üzerine gitme kamerama. Yerde dur. Kuşlarımız bir şey olsun. Bak çoktan da taşları bitmiş. Çoktan da taşı bitmiş o kırmızı taş. Kuşlar da şey. Tabi bunlarda taşlık olduğu için arkadaşlar mecbur hep şey yapacağız. Dediğim gibi o taşı getirmiştim, o iyi değildi. Onu yemediler, fazla uğraşmadılar. Bu iyi, bu hoşuma gitti. Zaten bunu seviyorlar. Balkonda da bu, hep bu vitaminden alıyordum, bu mineralden. Şimdi o kümesin kapısını ben birazdan kapatırım. Kümesin kapısını kapatayım.
Aman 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 aman. Bak bak aman aman. Ne oldu? Aman. Hadi gidin yavrularım, hadi yiyin. Hadi yiyin. Sonra, sonra biraz da yem dökeyim. Bunlar ne yaptı? Bunlar da bir bir daha çekelim, videoyu sonlandıralım. Oh, suyunuz geldi, yeminiz geldi. Maşallah. Bak suyu içtiler. Hemen. Gök sen maalesef orada kalacaksın oğlum. Yapacak bir şey yok. Yoksa olmuyor. Maşallah. <laughs> Yavruya bak yavruya. Bu nasıl uçacak ya? Bu küçücük ya. Bu da fıstık fıstık. Bu da bebek. Oh, sular da doldu. Yemler de önlerinde. Maşallah. Aslında ben niye bunlara biraz yem atmadım? Neyse. Bakın arkadaşlar. Bakın o şimdi o taşı görseler o minerali nasıl yiyecekler. Bak nasıl topluyor. Hata yaptık. Diğerini aldık. Haydi. Biz o diğer ilacı şey mineralimizi alalım. Onu arabaya koyalım. Çünkü burada unutmayalım, yağmur mamur yağar. Bunlar bir de arkadaşlar yavruya baktığı için hizmetimizi dört dörtlük yapmaya çalışıyoruz inşallah. Bak bak gördünüz mü arkadaşlar bak. Bak nasıl yiyor. Bak çoktandır yemiyor ya bak. Bir de dışarıda korkuyorlar atmaca. Hep zannediyorlar atmaca var. Bak bak. Bak kuşlar nasıl tedirgin. Biz bidonumuzu geri alalım. Onu da arabaya koyalım. Bitmesin. Evet arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi her daim bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yapmayın oğlum, yapmayın ya. Ya. Allah Allah.
Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. O hangisi o? Ya sana bir eş bulamadık lan. Seni evlendireceğim lan. Dur az kaldı. Sana bir tane bulacağım. Bozumuz nerede? Yumurtaya yatıyor. Tamam arkadaşlar. O süper oldu. Çekme çekme. Nereye çıkacaksın? Hiç rahat oturmuyorsun. Yok yok sana eşmeş yok. Sen önce bir uç. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hem kuşlarınıza iyi bakın.